Sevgili arkadaşlar merhaba, Kantin Akademi kanalına hoş geldiniz. Nihayet yazılı dönemi geldi çattı sevgili arkadaşlar. Nihayet diyorum çünkü yazılardan sonra bizi güzel uzun bir tatil bekliyor. Ama biz üstümüze düşen son görevi yapacağız. Nedir o son görev? Yazılarımızdan çok yüksek not almak sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere altıncı sınıf sosyal bilgiler ünitemiz, müfredatımız değişti. O yüzden çok fazla elinizde yazılı olmayabilir. Ben sizin için erkenden kanala yazılı örneklerini paylaşacağım. Yazılıya kadar en az birkaç tane daha altıncı sınıf sosyal yazılısı yükleyeceğim. Aynı zamanda Türkçe yedi, sekiz, dokuz, lise tarih, coğrafya, edebiyat abileriniz, ablalarınız için de bu kanala uğrayabilirsiniz. Soruları ben çözmeden önce, önce siz durdurun. Önce kendi cevabınızı karşılaştırın. Sonrasında da benim cevabımla karşılaştırmanızı istiyorum. Bizi nerelerden izliyorsanız lütfen yorumlara yazmanızı istiyorum. Hocam Hatay'dan, Urfa'dan, Antep'ten, Trabzon'dan, Edirne'den bunlar bizi motive ediyor ve yazılardan sonra yazılı notlarınızı yorum kısmına yazmanızı istiyorum. yüz aldım, iki yüz aldım, üç bin aldım, bunlara bizi motive edecektir diyorum. Hadi gelin zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi birinci sorumuz tabii ki de bizim gruplarımız, yani rollerimizle ilgili bir soru. Burada bir Elif kızımız var. Elif kızımızla ilgili sorularımız var. Okuyalım önce. bir. Elif küçük bir köyde dünyaya geldiğinde ailesinin en küçük çocuğuydu. bir. O zaman biz buraya üç tane grup söylemiş bize. Bir tanesini yazalım. Aile grubu. Devam ettik. Belli bir yaşa geldiğinde annesinin mutfakta yardım etmeye başladı. Akşamları ise ablasıyla oyunlar oynardı. Okula başlayan Elif durduk. Burada okul diyor. Okulda bir gruptur veya sınıfta diyebilirsin. E, yıllar geçti. Arkadaşı <laughs> ders çalıştı diyor. Başarılı bir öğrenci diyor. Yıllar geçti. Elif üniversiteye gitti. Burada arkadaş çevresi genişledi. Bir tiyatro kulübüne katıldı. Burada tiyatro diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi gerisini oku, çok da okumamıza gerek yok. Elif'in zaman içinde değişen rolleri nelerdir? İki tane yazmamızı istemiş sevgili arkadaşlar. E şimdi burada e, Elif evlenmiş bir anne olmuş değil mi? Bak burada evlenmiş anne olmuş. Anne rolü sonradan eklenmiş. E, ortaokuldan sonra üniversite gittikten sonra bir tiyatro, tiyatrocu rolüne de sahip olmuş sevgili arkadaşlar. Tabii ki eş olacaktır. Bir de burada danışanları olacaktır. Psikolog olmuş, psikolog rolü var. Burada uzatabiliriz Elif'in rollerini.
İkinci soruya geldik. Şimdi arkadaşlar bizim kültürel bağlarımız ve milli değerlerimiz var ve biz bunları din, dil, tarih, gelenek, görenek, sanat gibi unsurlar üzerinde e, durmuştuk derslerimizde. Burada da yukarıda bir metin var. Bu metinde toplumsal birliğin oluşmasında etki eden hangi unsur üzerinde durulduğunu soruyor bize sevgili arkadaşlar. Çanakkale Zaferi Türk milletinin en önemli dönüm noktalarından birisidir. bin dokuz yüz on beş yılında vatanını korumak için Anadolu'nun dört bir yanından gelen askerler Çanakkale'de omuz omuza savaşmıştır. Bu savaşta farklı bölgelerden, farklı kültürlerden gelen askerler aynı amaç için birleşmiştir. Vatanı savunmak bu birlik ve dayanışma sayesinde diye diye anlatıyor. Sen buraya tarih diyebilirsin. Vatan severlik diyebilirsin. Yurt sevgisi diyebilirsin sevgili arkadaşlar. Ama tarih ya da vatanseverlik dediğin zaman çok daha doğru olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Bu arada bayramlarımızın toplumsal birliğe ne gibi katkıları olmaktadır? Verilen metinden yola çıkarak kısaca okuyunuz. Şimdi arkadaşlar bizim milli bayramlarımız var değil mi? Sonrasında dini bayramlarımız var. Ama burada milli bayramlarımızdan bahsediyor. Şimdi yirmi dokuz Ekim'i düşünün, otuz Ağustos'u düşünün, yirmi üç Nisan'ı düşünün, on dokuz Mayıs'ı düşünün. Bu gibi bayramlarda sevgili arkadaşlar bizim insanlarımızda bir coşku oluyor. Toplumsal birliğe ne gibi katkılar oluyor? Burada hep beraber eğleniyorlar. Hep beraber coşkuyu ve tarihlerini anımsıyorlar. Şunu mesela yazabilirsiniz. Tarihlerini anımsamak. Sonrasında birlik ve beraberlik içerisinde eğlenmek. Birlik ve beraberlik diyebilirsin arkadaşlar. Bunlar bu arada yazım çok güzel, kıskanmayın, mükemmel. Çalışın, sizin de olsun sevgili arkadaşlar. Bunun için çok uğraştık. Bu yazıyı bu kadar mükemmel hale getirmek için. Dediğimiz gibi bunlar tarihlerini anımsamak, birlik ve beraberlik gibi durumlarda karşımıza gelecektir arkadaşlar. Tabii ki bunların birkaç cevabı olabilir. Sizin gibi farklı cevaplar da yazabilirsiniz. Geldik buraya. Diyor ki bize, diyor ki bize okulun öğle yemeği saatinde öğrenciler sırayla yemekhaneye giriyor. O gün menüde pilav, köfte, yoğurt vardı. Birçok öğrenci tabağına aldığı yemekleri bitiremedi. Tabaklarda kalan yemekler de çöpe döküldü. Bu durumu gören Alper çok üzüldü. Bu kadar yemeği çöpe gidiyor. Oysa bu yemekleri hazırlamak için ne kadar emek veriliyor demiş. Yani bir israfla ilgili bir soru. Demiş ki verilen sorunu giderebilecek çözümler neler olabilir? Bir tane yazın ama siz birkaç tane yazabilirsiniz. Tabii ki uzun soluklu e, yorumlar yapılabilir bununla ilgili. Mesela herkes herkes yiyebileceği kadar yiyebileceği kadar yemek almalı. Değil mi arkadaşlar? Herkes yiyeceği kadar yemek almalı. Veya veya çöpe atılan ya da atılacak çöpe atılan yemekler hayvanlara dağıtılabilir. Tamam, bunlar dediğim gibi yorumdu. Yani bunlarla ilgili farklı cümleniz, farklı yorumlarımız olabilir sevgili arkadaşlar. Ve geldik son sorumuza. Şimdi ekvator, paralel, meridyen bunları az çok hatırlıyorsunuz. Şöyle kısaca bir hatırlatayım. Bu dünyayı tam ortadan ayıran bir çizgi var. Biz buraya ekvator çizgisi diyoruz arkadaşlar. Bir de yukarıdan aşağı gelen bir başlangıç meridyeni yani Greenwich var. Bir de doğusunda yüz seksen, batısında yüz seksen olmak üzere toplam üç yüz altmış tane meridyen var. Ekvatorun da kuzeyinde doksan, güneyinde doksan olmak üzere toplam yüz seksen tane de paralel çizgisi yer alıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir dünya küresini vermiş, bize bazı noktalar vermiş. Bu noktaların hangisi güneyde, kuzeyde, bunları bizden istemiş sevgili arkadaşlar. Biz de bunları yazalım. Diyor ki ekvatorun güneyinde yer alır. Şimdi ekvator burasıydı. Yani alt kısmına bakacağız. Hangisi kaç numara arkadaşlar? üç numara ekvatorun güneyinde yer almış. Sonra başlangıç meridyenin doğusundakini soruyor. Başlangıç meridyeni burasıydı hatırlarsınız. Başlangıç meridyenin doğusunda olması için burada olması lazım. Biz de buraya iki numarayı yazacağız arkadaşlar. Sonra bize demiş ki ekvatorun kuzeyinde olacak, yani burada olacak. Bir de başlangıç meridyenin batısında olacak, yani burada olacak. Bu da bir numaralı yerimiz olacak sevgili arkadaşlar. üç, iki, bir şeklinde bunları yorumlayabilirsiniz diyoruz. Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.